Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. But life is just that bright.
Yarım asırdır bir dakika bile ara vermeden iyi hizmet ve kaliteli yakıt sunmak için çalışıyoruz. Şimdi size daha yakın olmak, her yerde hizmet vermek için hızla büyüyoruz. Artık daha güçlüyüz. Aytemiz.
It's coming, you can't stop it now. We running, gonna mow you down. There's a new day rising, ain't gonna be no compromising. You about to see something, you about to see something. It's coming, it's coming, we're unstoppable now. Ain't nothing.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik iki bin yirmi üç yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı altı, Ceyhan. Telefon sıfır beş yüz kırk üç beş yüz yetmiş beş doksan altı sıfır altı.
Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Ceyhan ilçesinin tanınmış iş adamı ve hayırseveri Ömer Arslan, ilçenin geleceğini şekillendirmek ve Ceyhan'ın sorunlarına etkili bir çözümler getirmeyi hedefliyor. Ceyhan'ın beklentileri ve ihtiyaçlarını dinleyerek Ceyhan'ı daha yaşanılabilir bir hale getirmeyi taahhüt ediyor. Ceyhanlıların beklentileri ve ilçenin önceliklerini göz önünde bulunduran Arslan, yeni bir vizyonu hayata geçirmeyi planlıyor. Bir dizi etkinlik için Adana'ya gelen AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Adana Valisi'ne hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Valilikten yapılan açıklamada AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, Adana Milletvekilimiz Sayın Ömer Çelik, Valimiz Sayın Yavuz Selim Köşger'i hayırlı olsun ziyaretinde bulundu denildi. Şeref defterini imzalayan Çelik, bu yeni dönemde Adana Valisi olarak görev yapacak olmasından büyük memnuniyet duyuyoruz.
Kendileri çok deneyimli devlet adamı, tecrübeli kamu yöneticisi, bu nedenle Adana'mıza yeni dönemde büyük değerler katacağına inancımız tamdır ifadesini kullandı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, AK Parti İl Başkanlığı Teşkilatı ve hemşerileriyle bir araya geldi. Orada bulunan AK Parti İl Başkanı Ozan Gülaçtı, Sayın Bakanımız toplantımızı onurlandırdığı ve başarı dilekleri için şahsım ve teşkilatım adına teşekkürlerimi arz ediyorum ifadesini kullandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında yapılan AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu toplantısında olağanüstü Büyük Kongre'nin yedi Ekim'de yapılmasına karar verilmişti. Büyük Kongre'den önce AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi arasında yerel seçimlere ilişkin hiçbir görüşme gerçekleşmedi ve gerçekleşmeyeceği öğrenildi. İddiaya göre yazılıp çizilenler yakıştırmadan ibaret. AK Parti Genel Merkezi kaynaklı bilgilere göre İki lider arasında yapılan görüşmelerde ya da kurmaylar düzeyinde hiçbir il ele alınıp masaya yatırılmadı. Prensipte alınan bir karar bile ortada yok. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Burhanettin Bulut, yüksek enflasyon ve fahiş zamlar nedeniyle geliri giderine yetmeyen vatandaşın, esnafın bankalara olan kredi borçlarının katlandığını belirterek küçük ve orta boy işletmelerden çiftçiye, vatandaştan esnafa, memlekette bankalara borçlu olmayan yok dedi. Küçük ve orta boy işletmelerinin bankacılık sektörüne olan kredi borçlarının bu yılın ilk yedi aylık döneminde yüzde otuz yedi virgül dört artarak iki nokta dokuz trilyon liraya yükseldiğini kaydeden Bulut, küçük ve orta boy işletmelerinin zamanında ödeyemediği için bankalar tarafından takibe alınan kredi borçları ise elli iki virgül üç milyar lira olduğunu bildirdi. Çukurova Belediye Başkanı Soner Çetin, Türkiye Zabıta Teşkilatı'nın kuruluşunun yüz doksan yedinci yıl dönümü dolayısıyla belediyenin Zabıta Müdürlüğü'ne ziyarette bulundu. Zabıta Haftası kutlamaları çerçevesinde yapılan ziyarette Zabıta Müdürlüğü'nde Başkan Yardımcısı Selami Kandemir ve Zabıta Müdürü Kenan Özdemir tarafından karşılanan Başkan Soner Çetin, tek tek tüm zabıta personelini selamladı ve haftalarını kutladı. Belediyecilik hizmetlerinde takdir toplayan, çalışmalara imza atan Yüreğir Belediyesi dört yılda ilçeye toplam beş yüz on bin ton sıcak asfalt döktü. Öncelik gerektiren bölgelerden başlayarak ilçenin tüm mahallelerinde girilmedik sokak bırakmayan Yüreğir Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri sıcak asfalt serimi, stabilize yol çalışması, parke taş döşeme, bordür yapımı ve yeni yol açma çalışmaları aralıksız sürdürüyor.
Seçimlerin ardından meclise getirilen torba yasayla en düşük memur maaşı yirmi iki bin on yedi liraya çıkarılırken emekli aylıkları yüzde yirmi beş oranında artış yapılmıştı. Ancak bu orandaki bir artış emekliler için yeterli olmadı. Emekli maaşlarının iyileştirilmesi yönündeki talepler sürerken gözler meclisin açılacağı bir Ekim'e çevrildi. Adana Sanayi Odası iki bin yirmi üç yılında üyelerinin en çok ihracat gerçekleştirdiği ülkeleri bir grafikte açıkladı. Buna göre Almanya ilk sırayı alırken onu Amerika Birleşik Devletleri, İtalya, İngiltere ve Fransa takip ediyor. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik iki bin yirmi üç yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı altı, Ceyhan. Telefon sıfır beş yüz kırk üç beş yüz yetmiş beş doksan altı sıfır altı.
Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. But life is just that bright.
Yarım asırdır bir dakika bile ara vermeden iyi hizmet ve kaliteli yakıt sunmak için çalışıyoruz. Şimdi size daha yakın olmak, her yerde hizmet vermek için hızla büyüyoruz. Artık daha güçlüyüz. Aytemiz.
It's coming, you can't stop it now. We running, gonna mow you down. There's a new day rising. Ain't gonna be no compromising. You about to see something, you about to see something. It's coming, it's coming. We're unstoppable now. Ain't nothing.